O zaman iyileşmek için ne yapacağız Zeynep? Şimdi iyileşmek için zorlanmaları kabul etmen gerekecek önce. Zaten faz 1 geçişi böyle. İkincisi, yaratıcılığını, yapabilirliğini ketlenmiş olabilir çocukken. Açacaksın, yani yapamadığın şeyleri yapacaksın, gidemediğin yerlere gideceksin. Kendini challenge'layacaksın, yaratıcılığın kapatılmışsa açacaksın. Yapma etme denmiş olabilir sana bazı şeyler. Bunları, bu yasakları, günahları, bunları kıracaksın. Veya onaylanmamış olabilirsin. Onaylanmamanın peşine gidebilirsin. Onaylanmak için yapman gerekeni değil, yapmak zorunda olmadığın şeyleri yapıyor olabilirsin. Hayat amacından kaçmış olabilirsin. Bunları fark edeceksin işte faz 3'te. Ve nörobiyolojik yapın değişmiş olabilir zorlanma etkileriyle.